Hemşire hanım.
Kusura bakmayın, doktor ilaç bekliyor, acil. Teşekkür ederim.
Önemli değil, ne demek?
Hastayı sabaha kadar yakın takibe alalım. Ateşini ve nabzını sık sık kontrol edin.
Tabii doktor bey. Kolay gelsin. Yan taraftaki yoğun bakım ünitesinde bir hastanın ateşine bakılması lazımmış. Arkadaşlar iletmemi istediler.
Siz kimsiniz?
Ben Sağlık Bakanlığı'ndan görevlendirildim. Özel olarak Bakan Bey'in bakımı için başka personel takviyesi de yapıldı tabii. Malum koskoca bakan dışarıda bir sürü polis bekliyor. Çok hassas bir durum varmış. Gözümüzü dört açmamız lazımmış, öyle dediler.
Haklılar ama adamcağızı yazıhanesinde vurmuşlar. Zaman çok kötü, çok.
Çok, çok kötü, çok. Rabbim, yüce Rabbim bakanımızı bize bağışladı çok şükür.
Ben tansiyonunu ölçeyim, dosyaya kaydedeyim o zaman.
Ben hallederim, sen işine bak.
Peki, kolay gelsin.
Sağ ol sana da.
Mahir Kara üst kata. Müdür beyin odasına alacaksınız.
Diğerlerini de aşağı indirin. İfadeler orada alınacak.
Boşalt abi. İn. Boşalt. Alın. Alın aşağı.
Kerime Hanım, neler oluyor? Mehmet Sayın Bey nasıl? Çok geçmiş olsun.
Bilmiyorum, komada dediler. Hala bir haber yok, bekliyoruz.
Feride nerelerde?
Feride yok, gitti.
Acele et.
Doktor Bey ne oluyor?
Acil durum.
Neler oluyor?
Bana bak. Hemen biri bir şeyler söylesin. Bu kadın burada perişan oluyor.
Bakan Bey'in kalbi durdu hanımefendi. Ne olmuş Suna? Ne dedi hemşire?